I S O on dört bin bir iki bin on beş gereği dokümanlarda olması gereken başlıklardan bahsediyorduk. İkinci bölümüne geçtik. Dış kaynaklı dokümanların listesi veya dış kaynaklı dokümanların takibi ile ilgili form yedi beş üç başlığında arkadaşlar bunlar. Dış kaynaklı dokümanlar neler olabilir? Kısaca biraz onlardan bahsedeyim. Bir kere dış kaynaklı dokümanlar standartlar, mevzuat, ikinci veya birinci mevzuat şartları, uygulanan çevreyle ilgili yönetmelikler, standardın bizimle ilgili olan bölümleri, bunlar dış kaynaklı doküman arkadaşlar veya başka işletmelerden bizim işimizle ilgili e, alınmış karar örnekleri olabilir. Mesela bir denetim yaşanmış başka bir işletmede. Bir denetim sonuç şeyi var. Çevre Bakanlığı bir denetim yapmış. O bir doküman olabilir bizim için. Dış kaynaklı doküman olabilir. Saklanabilir. E, uygunluğun değerlendirilmesi başı başlığı içinde de bu değerlendirilebilir. sekiz bir Operasyonel planlama ve kontrol süreçlerinin planlandığı şekilde gerçekleştiğine dair güvence sağlayacak kapsamda dokümante edilmiş bilgi. Burada operasyonel planlama başlığı içinde biraz daha detaylı bu konuyu anlatacağız ama illaki olmazsa olmazı ÇevreYönetimSistemi içerisinde sekiz bir başlığı altındaki bunu kapsayan ve bunun e, sürecini güvence altına alan dokümantasyon arkadaşlar. Yine sekiz iki başlığı altında acil durum planları veya acil durumlarla ilgili alınan operasyonel planlar. Burada yönetmenin şey standardın maddesini okuyorum. Acil durum hazırlık ve müdahale süreçlerinin planlandığı şekilde gerçekleştiğine dair güvence sağlayacak kapsamda dokümante edilmiş bilgi diyor arkadaşlar. Buna acil durum planları, acil durum planları içindeki maddeler mesela kimyasal e, atık meydana geldi, çevreyi kirletiyor, çevre kazası meydana geldi, kontamine atıklar e, yerlerden döküldü, dökülen atıklar nasıl bir müdahale edilecek, makinenin içinden bir kimyasal dışarıya çıktı veya bacadan bir kimyasal dışarıya salınıyor. Bu tarz şeylerin tam acil durum planı içerisinde yer alması gerekiyor. Zaman zaman acil durum planlarını incelediğimizde sahada e, şunlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Örneğin sabotaj riski ile ilgili acil durum önlemi alınmış mı? Sabotajla ilgili bir şey. Atıklarla ilgili çıkan kimyasalların basamak basamak M S D S'lerinden faydalanarak hazırlanmış bu kimyasalın atığı oluştu, bu kimyasalın atığı oluştu gibi gibi acil durum planları ÇevreYönetimSistemi içerisinde yer alıyor arkadaşlar. dokuz bir birde de İzleme, ölçme, analiz ve değerlendirme sonuçlarının kanıtları diyor. Yani I S O on dört bin bir iki bin on beş versiyonunun olmazsa olmaz dokümanlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Biz proseslerin atıklarını ölçüyoruz. Örnek veriyorum, buradan bir tiner çıktı, işte şu kadar P P M bir e, buhar oluştu denebilir. E, havadaki oranı bu kadara ulaştı denebilir. İşletme içinde yerde bu kadar e, kimyasal oluştu, bunların ölçüldüğü, bunların takip edildiği formlar olabilir. Atıklarla ilgili takibi sağlayan formlar olabilir. Hedeflerimiz içerisinde, çevre yönetim sistemi hedefleri içerisinde de bunların takip edilebilirliği bizim için önemli. Çünkü dedik ki mesela bir hedef koyduk. Dedik ki işte yüzde beş oranında şu atığın azaltılmasını planlıyoruz. yüzde üç oranında bu atığın azaltılmasını planlıyoruz. O zaman bu atığın ne kadar çıktığını da bizim sürekli ölçmüş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir hedefimiz var. Kalite hedefi, gerek çevre yönetim sistemi hedefi, gerek iş güvenliği hedefi. Ama bu hedef izlenebilir değil. O zaman bu hedefin bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Bu arada izleme ve ölçmenin ne kadar önemli olduğu buradan kendini gösteriyor. dokuz bir iki maddesi de uygunluk değerlendirme sonuçlarının kanıtları. Burada uygunluk değerlendirme sonuçlarının kanıtları şunlar olabilir. Siz bir denetimden geçmişsinizdir. Denetim sonucunda sizin bazı maddelerden uygun olduğunuzu, bazı maddelerden uygun olmadığınızı Çalışma Bakanlığı veya Çevre Bakanlığı size yazıyla sunmuştur. Bu bir kanıttır bizim için. Hem dış doküman olarak saklanabilir, yazışma olduğu için, size verilen bir doküman olduğu için hem dış doküman olarak saklanabilir, hem de e, çevre yönetim sisteminde uygunluk değerlendirme sonuçlarının kanıtları olarak saklanabilir. Burada standardın öngördüğü miktarlardaki atık da takip edildiğinde o da uygunluk değerlendirme sonuçlarının kanıtları olarak saklanabilir arkadaşlar. dokuz iki ikide denetim programının denetim sonuçlarının kanıtları. Burada iç tetkik olabilir, yönetim gözden geçirme süreçleri olabilir. Aynı şekilde dokuz üçte de yönetim gözden geçirme sonuçlarının kanıt olarak da saklamamız gerekiyor. Yönetim gözden geçirme toplantısı yaptık. Bu toplantı neticesinde bazı sonuçlara vardık, bazı uygunsuzluklar fark ettik. Birimler arasında bazı iletişim kopuklukları fark ettik. Bunlarla ilgili döf açtık, düzeltici önleyici faaliyet formu açtık ve burada bir termin belirledik. Dedik ki bu sorunu bu kişi veya bu birimdeki bu görevi yapan kişi yapacak, şu kadar süre içerisinde bitirecek. Sonuçta izlenebilirliği açısından şu şekildeki şu orana denk gelecek. Biz de bu şekilde takip ediyoruz. Çünkü şöyle düşünün, bir atık oluştu. Atığın miktarını takip ettik ve göze çarpan değerlerde yükseldiğini fark ettik. Buraya bir düzeltici önleyici faaliyet açtık. Bakım bölümünden bakım şefini görevlendirdik. Bu makinedeki bu arıza giderilsin, çok atık çıkartıyor gibi. Arkasından da şu orana geri çekilmesini sağlayacak termin olarak da şu tarihi verdik gibi bir kanıt bizden beklenebilir. Bunlar için de hazırlık yapmış olmamız gerekiyor arkadaşlar.
on nokta birde de uygunsuzlukların yapısı ve düzeltici faaliyetlerin sonuçlarının kanıtları oluyor. Yine bu benim anlattığım akış içerisinde düzeltici önleyici faaliyet formumuzda belirttiğimiz yönetim gözden geçirme çıktıları olarak karşımıza çıkan detayların nereye gittiğinin hem izlenebilirliği, hem takip edilebilirliği, hem ölçülebilirliği çok önemli arkadaşlar. Şimdi olmazsa olmazları bitirdik arkadaşlar. Doküman eğitimi olarak da düşünebilirsiniz bunu. I S O on dört bin bir iki bin on beş Çevre Yönetim Sistemi'nin dokümantasyon bilgisi olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi sekizinci madde olan aneks S L yapısının operasyon başlığını irdeleyeceğiz. Bu arada bir ara verelim.